Tahta kuşların mezarlığı efendim. Evet, burası böyle. Tahta kuşlar, kuşlar mevkiinde bir Türkmen köyü olan Tahta Kuşların mezarlığı. Şimdi Türkmen geleneğinde mezar bahar ülkesine açılan bir kapı. Ölüme inanmıyoruz.
Bu eşarplar ne Tuncel abi?
Bu eşarplar ne? Şimdi bu dünyada nasıl giydiklerimiz eskiyorsa eğer, öteki dünyada da giydiklerimiz eskir. Onun için her sene devamlı yeni eşarplar, yeni hediyeler konur oraya.
Bizim örf ve adetlerimize göre cenaze defnedilir. Definden sonra üçünde bir üç hayırı yapılır. O geçer, yedisinde aynı bugünkü gibi bir yedi hayırı yapılır. O geçer, 40 gün sonra yine bir hayır yapılır. Onun akabinde 52 günde 52'inde Yasin veya şu bu yapılır. Helvası dağılır. Ondan sonra bir yıl sonra aynı bu hayır gibi yine bir hayır olur. Ve ondan sonra maddi durumu iyi ise yıl sonlarında yine böyle bir hayır yapılabilir.
Yiyecekler konur, suyu konur. Gelen insanlar da onun misafiridirler artık. Konuşulur. Her mezarın başında bir ocak vardır. O ocakta yemekler pişirilir. Kızlar en güzel elbiselerini giyerler.
Ne güzel bir gelenek.
Yani ölüme inanmadıkları için.
Yani bir trajediden ziyade aslında bir kutlama gibi belki de.
Bir kutlamadır tabii, tam bir kutlamadır.
Bak şuradaki eşarplar da çok güzel.
Ya onlar da tabii tabii.
Rengarenk.
Herkes mezarını ziyarete gider, ölüsünü ziyarete gider oraya. Mezarlık temizlenir, güller konur, çiçekler konur. Yani ne bileyim, bambaşka bir duygudur o yani. Onu anlatmakla bitmez yani onun şeyi.
Sanki canlı gibi bir muamele var.
Tabii, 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 tabii. O canlılığı ben anlatamam işte. Onu, o duygu oradan yaşamak lazım onu. Onu yaşamak lazım. Yani orada insanların şeyi tekrardan şey oluyor orada, ölüsünün başında. Onların yaşantılarını, çünkü ölünün yaşantısını ben biliyorum. Onu hatırlayabiliyorum ben orada.
Şimdi aslında Kadir Kuşçu kardeşimize bir şişe talay şarabı getirmek lazımdı. Ayıp ettik yani.
Çok böyle spontan gelişti buraya gelmek.
Bir çiçek bile getirmedik. Baksana, Allah baki talay şarabını koymuş Kadir Kuşçu.
Talay şarabı.
1927'de doğmuş, 1992'de kavuşmuş toprağa, ruhuna Fatiha.
Hadi bakalım sevgili Kadir Kuşçu, sana iyi uykular. Şarabınla baş başa bırakıyoruz seni. Bir dahaki sefere getireceğim bir şişe talay, tamam mı?
Senin için bir kadeh içeceğiz.
İçeceğiz. Hadi bakalım. İşte bu gene adak yeridir. 12 imamı temsil eden şu taşlar vardır. Buraya geldikleri zaman burada adak adarlar ve şu yapılır aslında, mum yakılır. Bak burada zeytinyağları var. Ama girerken daima bunlar öpülerek girilir. Şunlar öpülür. Ve ondan sonra burada adak yakılır, mumlar yakılır, hediyeleri konur. Ondan sonra da geri çıkarken de gene böyle çıkılır. Gene saygıyla dedeye ve 12 imama bir saygıdır bu. Bu şekilde çıkarlar. Tabii ben de o kadar iyi bilmiyorum bu şeyleri. Ancak gördüğüm kadarıyla anlatıyorum size. Kaz ayağı da Türkmenler içliklerine takarlar daima kaz ayağı. Onunla uçarlar. Kaz ayağı, kaz kutsal hayvanları olduğu için totemleridir kaz yani. Ali Ekber Çiçek kardeşimiz tek vasiyetini buraya yaptı ve aslında buralı değil.
Burada yatıyor.
Köylü de onu bağrına bastı. Ali Ekber Çiçek'in mezarı da burada şimdi. Körfez'e bakıyor. Bu körfez bir zamanlar tertemizdi. Deniz bir balık cennetiydi, temizlik cennetiydi. Suyundan alıp balık çorbası yapardık. Şimdi maalesef ne yapacağız?
Vallahi şu durumun farkına varıp zararın neresinden dönersek kârdır diye düşünsek ama kimse de bir şey yapmıyor galiba Tuncel abi. Yani acaba hiçbir şey yapmamak mı gerekiyor diyorsun?
Yani kıyamete mi inanmak <laughs> lazım? Kıyamete doğru gidiyoruz nasıl olsa.
Tabii insanoğlu yok olduktan sonra aslında doğayı bu kadar kirletecek bir yaratık kalmayacak. Çünkü sistem kendisi o kadar tıkır tıkır işleyen bir sistem ki hayvanlar, ağaçlar, denizler, bu doğa kendi içinde o döngüsünü olması gerektiği gibi sürdürüyor. Bunu bozan insan aslında.
Belki insan yok olduğu zaman doğa kendine tekrar gelir, sonra yeni bir evrim süreci başlar filan filan.
İşte ama umut insanda diyoruz hep gene, değil mi? En ileri memeli varlık insan, en iyi düşünen, en iyiyi arayan, en iyiyi bulabilecek olan insan neden bunu yapıyor acaba?
Düşündüğü için aslında daha büyük bir sorumluluk bu.
Büyük sorumluluk aslında.
Daha büyük bir sorumluluk.
Büyük sorumluluk, bu sorumluluğun mutlaka yerine getirmeli insanoğlu.
Yerine getirilmesi gerekiyor.
Ama bozduktan sonra temizlemesini bilmeli. Umut insanda diyelim gene biz.
Yine biz umudumuzu kaybetmeyelim Tuncel abi.
Kaybetmeyelim, umudumuzu kaybetmeyelim.
<laughs> Daha yaşayacağız, çoluğumuz çocuğumuz var.
Hadi gel şöyle geçelim.
Ya hayat enteresan.
Ya.
Temmuz'un da başındayız aslında.
Ya, acı günler değil mi?
Ya.
Kaç sene oldu?
17 sene olmuş Tuncel abi.
17 sene. Kaç can yakıldı orada? 38 kişi değil mi?
Ya.
O güzel insanlar, Asım Bezilciler, Metin Altıoklar, Hasret Gültekinler.
Hasret Gültekinler. İnsan düşününce içi acıyor. Yani en azından hani bunları unutmamak gerek diye düşünüyorum. Hani yenileri olmasın diye. Çünkü bunlar çok kıymetli insanlardı. Ama bu linç kültürü işte bir anda galeyana gelen halk bazen düşünmeden hareket ediyor ve
Galeyana gelen mi, galeyana getirilen mi?
işte getirilen tabii ki.
Tamamen provokasyonlar var orada. Alevi-Sünni meselesi o şekilde patlatıldı gene.
Ama ayrımcılık her yerde ayrımcılık yani hani etnik kimlik olsun, dini mezhepler olsun, kadın erkek olsun.
Maalesef.
Aslında bütün ayrımcılıklara karşı gelmek lazım.
Maraş katliamı da hemen hemen aynı şeydi. Gene ayrımcılık, gene etnik üzerine. Ama aşıklar söylediler. Aşık Mahsuni Şerif var, değil mi? Bizim İsmail İpek vardı, Rahmi Saltuk, Nesimi Çimen de orada. Orada yakıldı. Güzellerim benim. Güzellerim benim. Neymiş?
Onlara bir türkü söylesek mi acaba?
Söyleyelim hadi.
Bu yıl bu dağların karı erimez. Eser badı sabah yel bozuk bozuk. Eser badı sabah yel bozuk bozuk. Türkmen kalkmış yaylasına yürümez. Yıkılmış aşiret el bozuk bozuk. Yıkılmış aşiret el bozuk bozuk. Pir sultanım yaratıldım kul değil.
Zalimlerin elinde mi öl değil?
Zalimlerin elinde mi öldü?
Zalimlerin elinde mi öl değil? Dost beni de ısmarlamış gel değil. Geleceğim ama yol bozuk bozuk.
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 Hey benim şevvalim, hoş geldin, sefalar getirdin, türküler getirdin, şarkılar getirdin, yeşilin rengini getirdin, çiçeğin kokusunu getirdin, kuşun şarkısını getirdin. Sağ olasın, var olasın.
Canım Tuncel abim.
Senden ayrılmak bile güzel bazı.
Özlemek için.
Tabii alev alev yakınlaşmak için sana, senden uzaklaşmak bile güzel bazı.
<chuckles>
Açar bütün kapıları bir el bazı, can evimi tutar bir hoş gazel bazı. Alev alev yakınlaşmak için sana, senden uzaklaşmak bile güzel bazı. Hadi gel yola çıkalım.
Ay canım benim.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
<clears throat> Alev alev yakınlaşmak için sana, senden uzaklaşmak.